Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte o bir türlü geçmeyen, adeta insanın üzerine bir gölge gibi çöken hüzün halini, yani kronik depresyonu konuşacağız. Gelin bu konuyu bilimin ışığında adım adım aydınlatalım. Şöyle bir düşünün, üzüntü hepimizin hayatında bir misafir. Gelir, bir süre kalır ve sonra gider. Bu çok normal. Peki ya bu misafir gitmek bilmezse? Ya evinize kalıcı olarak yerleşmeye karar verirsen olur? İşte bu soru bizi doğrudan konumuzun kalbine, kronik depresyonun kapısına getiriyor. Şimdi bu sürekli düşük ruh halinin iki temel formunu tanıyarak işe başlayalım. Bunlar sık sık birbiriyle karıştırılıyor ama aslında aralarında çok önemli, çok temel farklar var. Ve daha en başından en önemli ayrımı net bir şekilde yapalım. Hepimizin yaşadığı o geçici, sıradan hüzün başka bir şey, tıbbi bir müdahale gerektiren klinik bir depresyon bambaşka bir şey. Bu ikisi kesinlikle aynı şey değil. İşte bu farkı bilmek, atılacak doğru adımlar için ilk ve en kritik basamak. Karşımıza çıkan ilk durum distimi. Distimiyi hayatınızın üzerine çökmüş ve bir türlü dağılmayan, böyle inatçı bir duygusal sis gibi düşünebilirsiniz. Yani şiddetli bir fırtına değil belki ama sürekli var olan, insanı yavaş yavaş yoran, enerjisini tüketen bir durum. Peki bu sisin belirtileri neler? Bakın, düşük enerji, sürekli bir yorgunluk, umutsuzluk hissi, karar vermede zorlanma, bunlar size tanıdık geliyor mu? İşte işin en aldatıcı yanı da tam olarak bu. Bu belirtiler o kadar uzun süredir hayatınızda olabilir ki bir noktadan sonra bunu kendi kişiliğiniz zannetmeye başlayabilirsiniz. Ben zaten böyle biriyim diyebilirsiniz. Oysa bunlar tedavi edilebilecek bir durumun sinyalleri olabilir. Peki distimiyi adını çok daha sık duyduğumuz majör depresyondan ayıran şey ne? İşte bu tablo farkı mükemmel bir şekilde özetliyor. Distimi, hayatınızın üzerine çökmüş o gitmeyen gri bir sis tabakası. Majör depresyonsa bu sisin içinde aniden patlak veren, her şeyi darmadağın eden şiddetli fırtınalar gibi. Biri kronik ve sinsi, diğeri ise akut ve yıkıcı. Ve şimdi bu sis ve fırtına arasındaki ilişkiyi gösteren gerçekten de çok çarpıcı bir istatistik geliyor. Bu oran gerçekten de inanılmaz. Az önceki metaforumuz üzerinden düşünelim. Bu ne demek biliyor musunuz? O sürekli sisin içinde yaşayan her on kişiden dokuz buçuğunun on yıllık bir süreçte aynı zamanda şiddetli bir fırtınaya yakalanması demek. Tıp dünyası buna çifte depresyon diyor. Ve bu, distiminin neden bu kadar ciddiye alınması gerektiğini gösteren en önemli verilerden biri. Şimdi konuyu biraz daha farklı bir boyuta taşıyalım. Çünkü bazen asıl mesele üzgün hissetmek değil, bazen asıl mesele hiçbir şey hissedememek oluyor. Bu durumu yaşayanlar hayatı sanki kalın bir camın arkasından izliyormuş gibi hissettiklerini söylerler. Renklerin soluklaştığı, tatların anlamsızlaştığı, neşenin artık ulaşılamaz bir yerde olduğu bir dünya. Bu derin hissizlik deneyimini anlamak içinse iki önemli kavrama yakından bakmamız gerekiyor. Anhedoni ve duygusal küntlük.
Anhedoni, en basit tanımıyla zevk alamama hali. Yani eskiden size büyük keyif veren bir hobi, dinlediğiniz bir müzik, sevdiğiniz insanlarla geçirdiğiniz bir an, bunların hepsinin size artık hiçbir şey ifade etmemesi durumu. Depresyonun en temel ve insanı en çok yıpratan belirtilerinden biri kesinlikle bu. Duygusal küntlük ise anhedoni ile sıkça karıştırılır ama aslında daha farklı bir şey. Bu, sizin iç dünyanızda ne hissettiğinizden çok, duygularınızı dışa vurma, yani ifade etme kapasitenizin azalması anlamına geliyor. Yüz ifadenizin, ses tonunuzun, beden dilinizin sanki duygularınızı yansıtamaması, donuklaşması hali. Peki bütün bu hüzün, bu hissizlik, bunların kaynağı ne? Bu bir seçim mi yoksa bir karakter zayıflığı mı? Cevap kocaman bir hayır. Cevap beynimizin o büyüleyici ve bir o kadar da karmaşık biyolojisinde saklı. Ve bu belki de bugün üzerinde duracağımız en önemli nokta. Bu hisler bir irade meselesi değil, bir karakter kusuru hiç değil. Biraz toparlan, kendine gel demekle geçmiyor maalesef. Bunların kökleri beynimizin karmaşık kimyasında yatıyor. İşte bunu kabul etmek hem kendimiz hem de çevremizdekiler için o damgalamayı bitirmenin ve iyileşmeye bir kapı aralamanın ilk adımı. Gelin şimdi beynimizdeki bu sistemin üç kilit oyuncusuyla tanışalım. Motivasyon ve zevkten sorumlu o meşhur dopamin. Bu kimyasalın salgılandığı ödül merkezi, yani nucleus accumbens ve duygusal tepkilerimizi, özellikle de korku ve kaygıyı yöneten amigdala. İşte biyolojiyle yaşadığımız deneyimi birleştiren nokta tam da burası. Bilim insanları beynimizin ödül merkezindeki dopamin sisteminin düzgün çalışmamasının, o bahsettiğimiz hiçbir şeyden zevk alamama hissinin, yani anhedoninin temel nedeni olduğunu düşünüyor. Gördüğünüz gibi her şey birbiriyle ne kadar bağlantılı. Peki bu kadar sisli, bu kadar renksiz bir dünyadan bir çıkış yolu var mı? Cevap çok net, kesinlikle evet. Bu son bölümde umut veren modern tedavi yöntemlerine ve bu yolda atılabilecek proaktif adımlara odaklanacağız. Tedaviden önce önlemeye bir bakalım isterseniz. Henüz bir tanı olmasa bile hayatımızı entegre edeceğimiz bu dört adım, yani stresle başa çıkmak, dayanıklılığı arttırmak, öz saygıyı güçlendirmek ve sosyal bağlar kurmak, ruh sağlığımızı korumak ve riskleri azaltmak adına inanılmaz derecede değerli. Eğer bu durumu bizzat yaşıyorsanız veya yaşayan bir yakınınız varsa lütfen şunu bilin: yalnız değilsiniz ve gerçekten etkili yardım seçenekleri mevcut. Modern tıp bu konuda son yıllarda çok ama çok büyük ilerlemeler kaydetti. İşte bu tablo umudun ne kadar somut olduğunun kanıtı. Rakamlara dikkatle bakın lütfen. Sadece terapi veya sadece ilaç tek başına kullanıldığında başarı oranı yüzde kırk sekiz. Yani neredeyse her iki kişiden birinde olumlu sonuç alınıyor. Hiç fena değil ama ama ikisi bir araya geldiğinde ne olduğuna bir bakın. Başarı oranı birdenbire yüzde yetmiş beşe fırlıyor. Yani dört kişiden üçü olumlu yanıt veriyor. Bu muazzam bir sıçrama. İşte bu iki yöntemin birbirini nasıl güçlendirdiğinin en net kanıtı.
Bu da bize şunu söylüyor, en etkili yol genellikle iki kulvardan birden ilerlemek. İlaçlar beynin kimyasını dengeleyerek semptomları hafifletmeye yardımcı olurken, terapi de bize yeni düşünce kalıpları, yeni başa çıkma becerileri kazandırıyor. Yani biri arabanın motorunu tamir ederken, diğeri de bize o arabayı çok daha iyi kullanmayı öğretiyor. Ve sonuna gelirken ana mesajımız aslında bu. Bilgi güçtür. Yaşanan durumun bir karakter zayıflığı değil, biyolojik temelleri olan ve tedavi edilebilir bir tıbbi durum olduğunu anlamak hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için doğru kapıları açar, doğru adımları atmamızı sağlar. Ve kapanışı bu güçlü soruyla yapmak istiyorum. Madem beynimiz bu kadar esnek, madem sürekli yeni yollar öğrenme, yeni bağlantılar kurma yeteneğine sahip, o halde doğru destekle, doğru araçlarla kendimiz için hangi yeni duygusal gerçeklikleri inşa edebiliriz? Potansiyelimiz sandığımızdan çok daha büyük olabilir. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.